Arkadaşlar bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Size bu villayı tanıtmaya çalışacağız. Hafif tepeden havadan drone görüntülerine bakalım. Evet, şu anda drone görüntülerine bakıyorsunuz. Villamızın fiyatını hemen söyleyeyim. 28 milyon 750 bin TL. 28 milyon 750 bin TL. Geçelim evimizin özelliklerine. Evimiz denize 2 kilometre yakınlıkta. Bölgede kanalizasyon var. Altyapı, üst yapı hepsi var. Evimiz akıllı bir evdir. Full eşyalı bir evdir arkadaşlar. Dışarıda kamelya alanı da var. Dışarıdaki aydınlatmalar, kayar ledler de eve ayrı bir güzellik katmış. Bu evi yerinde görün arkadaşlar. Gelirseniz benim tanıtmış olduğum bütün evlere yerinde bakmanız daha mantıklıdır diye düşünüyorum. Dilediğiniz ekspertiz de yapabilirsiniz. Değer tespiti anlamında bu kurumlar var ya, ekspertizler, dilerseniz onlara değer tespiti de yaptırabilirsiniz. Böyle söze girmeye çalıştık. Şimdi ne yapalım? Şimdi evin bahçe giriş kapısından evimizi yavaş yavaş size okuyalım arkadaşlar. Didim'de seçenekler çok. Bu standartlarda ev istiyor iseniz, işte standartı yüksek, biraz daha lüks bir şey istiyorsanız, konforlu evler istiyorsanız bu standartlarda evlerden bir ev arkadaşlar göstermeye çalışıyoruz. Bölgede kanalizasyon var, altyapı var, üst yapı var. Efeler Mahallesi'nin bazı yerlerine kanalizasyon borular gelmiş ama daha bağlanmamış. Ancak burada hepsi hap hazır. Kaldırımlar, yollar, asfalt. Binamızın girişi burada arkadaşlar. Bina full akıllı bir evdir. Evinizi dışarıda, yurt içinde, yurt dışında, dünya neresinde olursanız olun komuta edebilirsiniz. İlgimi çeken evi böyle bu ledler, kayar ledler gerçekten süslemiş. Şimdi bu taraftan geldik. Bu araç otoparkı için düşünülmüş arkadaşlar. Sonra ne yaptık? Sonra ben yıllar önce bir İngiliz'in evini tanıtmıştım. Bu sistemde mekanizması bu arkadaşlar. Kumandalı bu mekanizma gayet güzel. Bazı bu villalar yapılıyor ya, bu kapılardan konmuyor. Muhtemelen bu külfetli, biraz daha kaliteli bir ne koymuşlar? Bir mekanizma koymuşlar. Burası da bahçe alanı, ileride de kamelya alanımız var. Fiyat 28 milyon 750 bin TL dedik. Arsası 500 metrekare. Evet, 500 metrekare, denize 2 kilometre yakınlıkta. Efeler Mahallesi'nin şehrin Cumhuriyet caddeleri olur yani. Mahalle büyük bir mahalle ama mahalle işte şehrin omurgasını oluşturan kamu kurumları var, okullar var, kaymakamlıklar var, adliye sarayları, hastaneler ve benzeri. Bu oralara çok yakın bir yerde. Burası da kamelya alanı, onu da beyan ettik. Buraya da ledler koymuşlar, buraya da saksılar, vazolar, bir şeyler daha koymuşlar. Bu da kamelya alanımız. Havuzumuz da bu arkadaşlar. Havuz taşımalı sistem. Havuz denge deposu ve motor dairesi ayak altında değil. Biraz daha iyi kamufle etmişler. Havuzumuza da merdivenle giriliyor. Bu genelde bizim Yaşı kemale ermiş insanların tercih ettiği merdiven, böyle betondan merdiven istiyorlar. Havuzumuz da bu, aydınlatmaları da iyi. Sonra burada da sığ bir alan var. Burada bir şemsiye daha var arkadaşlar. Eşyalar hepsi faturalıdır. Siemens marka, yani bir marka ismi daha söyledi beyefendi de onu anımsayamadım. Yabancı bir marka ismi söyledi. Gelirseniz size söz konusu beyaz eşya, mobilya, klima ne varsa faturalarını ibraz edebiliriz. Bu alan salon ile mutfağın ortak kullanım alanları, bambu takımları da burada. Şuradan da bu alanı bir vuralım. Ondan sonra evet, burayı da bir vurduk. Sonra geldik bu kayarletler, dış cephe cam giydirmek gayet güzel olmuş. Neler var peki? Su bazlı boyalar kullanılmış, sıvalar, boyalar kullanılmış. Bunlar granittir arkadaşlar. Bu da binayı süslesin diye cam giydirme. Bunu da söyledik. Bunlara kayar led diyorlar. Bunlar 1-2 yıl önce de moda oldu. Ekonomiktir, uygundur. Duvarların üstüne lambalar koymuşlar. Perfojeler yine var. Burada da böyle sarı renkli bir daha ledler konulmuş. Bu duvarın eteklerine bir daha bitkiler, granitlerimiz bir daha var. Evin dört tarafını dolaşma çabasındayız. 500 metrekare arsa arkadaşlar. Burada arsa fiyatlarına vakıf olanlar bilir. Evimiz full akıllı bir evdir dedik. Defalarca bildiklerimi aktarma çabasındayım. Belki çok fazla tekrarlasam da kusura bakmayın. Çünkü kaçırmış olanlar oluyor, bir şey oluyor. Dört tarafını dolaştık. Ev dedik full akıllıdır. Kamera sistemi var, alarm var, yerden ısıtması var, yerden ısıtması var. Yani iğneden ipliğe bu evi almaya karar verecek olursanız, işte İstanbul'dan, Ankara'dan, Anadolu'nun bir yerinde buraya gelme istiyorsanız, otele gitmeden eğer alacaksanız hemen taşınabileceğiniz bir ev dedik. Şimdi dört tarafı dolaştıktan sonra ev zaman uyarlıdır. Bu dış cephe aydınlatmaları zaman uyarlı arkadaşlar. Biz biraz erken davrandık. Çekim olsun diye, böyle süslü püslü olsun diye biraz erken başladık. Şimdi biraz da serindir arkadaşlar. Yerden ısıtma ama açsaydım ayaklarım üşümeyecekti. Havada çok soğuk. Burası koridorumuz, gelir gelmez eve merhaba deyince ev bize elini uzatıyor gibi merhaba diyor sanki. Sensörlü ışıklarımız yandı. Ev full akıllı dedik. Çok fonksiyonlu bir ev. Gerçekten fonksiyonlu bir ev. 28 milyon 750 bin TL. Evin beyni burada. Burada vestiyeri anımsatan bir duvar kaplama ayna yapmışlar ve vestiyerin devamı bu tarafta. Merdivenin altına bir daha şenlik olsun diye bir eylem daha yapmışlar. Böyle beyaz taşlar, yapay bitkiler koymuşlar. Merdiven sandıklı merdiven, üstten alttan merdivenlidir. Yüzümüz bu tarafa iken, madem ki bu tarafa iken hemen mutfağı gösterelim. Mutfağımız bu. Dışarıda cam giydirme vardı arkadaşlar. İşte bir yemek masası, beyaz eşyaları hepsi takılı. Ocak, Davlumbaz, bulaşık makinesi, yıkama yeri, mikrodalga ve şişman Siemens marka buzdolabı. Siemens, Siemens, Siemens. Siemens neyse. Evet, süpürgeliklerin içine de ledler koymuşlar. Sonra mutfağı gösterdik. İki kapılı bir handan şairin, türkünün, Aşık Veysel'in dediği gibi yürüyorum gece gündüz. Salonun iki kapısı var. İki kapıdan yol aldık. Salon kocaman. Kocaman bir salon arkadaşlar. Göstermeye çalışıyoruz. Havada öyle soğuk ki İstanbul'da kar yağıyor. Buralara da yansıdı. Ve bir elektrikli şömine var burada. Şömine değil mi? Ona yalancı şömine demek lazım. Televizyonumuz burada. Giydirmeler, terekler, raflar kıyıdan köşede süslemeye çalışmışlar. Evet. O böyle şey amasörü varmış. Biraz hızlı kapattım. Duvarlardaki giydirmelerimiz bunlar. Sonra bu tarafta bir daha bir masa var. Masanın devamında da duvara süslemeler yapılmış arkadaşlar. Salondayız. Mutfağı önce gösterdik. Sonra salonu gösterdik. Şimdi tamamen zemin katta tamamen bağımsız, müstakil, ebeveyn banyolu, giyinme kabinli bir odamız var. Evet, bazı odalar olur ama zemin katta ya ebeveyn banyolu değil ya da ebeveyn banyolu olunca giyinme kabinli değil. Bu hem ebeveyn banyolu hem giyinme kabini var içinde. Yatak başlarındaki görseli de iyi uydurmuşlar arkadaşlar. Bu da etti bizim birinci odamız. Sonra evet, sonra burası da arkadaşlar işte devamında banyo var, giyinme alanı, giyinme kabini, bu alanı demek istedim. Burayı kastettim. Sonra banyo da burası. Evet, banyomuz da burası. Giderler oldukça güzel, taşlar kaliteli. 180'e 60 ebatlarında granitler kullanılmış. 180'e 60 ebatlarında granitler kullanılmış. Zemin katı bitirdik arkadaşlar. 180. Daha önceki taşlar 120 idi. Bunlar biraz daha büyük. Ve o odanın içinde bir banyo var idi. Biri orada dinleniyorsa, oraya sahiplendiyse onu rahatsız etmeden salonda, mutfakta birileri de bu alanı kullanabilir. Taşlar kaliteli. Bakın 180'e 100, 180'e 60 ebatlarında. Bunlar yeni nesil, yeni moda, biraz kaliteli onlar. Merdiven ne dedik? Merdivenler galaksi simli granitler ve buralara bir daha kaşlık, bir daha 180'e 120, 180'e 120 mi? 180'e 1 metre ebatlarında tekrar granitler kullanılmış. Merdiveni çıkınca zemin üstü birinci kata sanki bir galeri boşluğunu andıran sağlı sollu boşluklar var. Böyle hükümet konakları gibi, resmi daireler gibi olmuş. Çok da heyecan verici. İşte benim heyecan verici dediğim olay, kastettiğim olay bu. Bu merdiven de çok güzel olmuş. Mimar iyi çalışmış. Bütün sanatını herhalde kullanmış. Biraz da yer israfı olmuş ama güzel olmuş. Burayı da gösterdik değil mi? Yerden ısıtmayı da unutmayalım. Sonra geldik.
Geldik de geldik. Sevgili arkadaşlar, burası da etti bizim ikinci odamız. Zemin kata salon, ayrı mutfak, bir oda, iki banyo vardı. Bu etti ikinci odamız. Bu oda birazdan bir balkon göstereceğiz. Geniş bir balkon oraya çıkıyor. Eşyalar hepsi faturalıdır. Yapabildiğimiz kadar yapıyoruz. Kader gayrete aşıktır. Evet, bunlar nasıl açılıyor valla ben de anlamadım. Heh. Ha, sensörlüymüş böyle basınca. Evet. Bu da dolaplarımız, dediğim gibi faturaları hepsi var. Ve böyle kıyamıyorum basmaya. Rahmetli annem de arabanın şeyini, valla bilmiyorum ne oldu. Arabanın kapısını kapatınca kıyamıyordu. Böyle yavaş yavaş kapatıyordu. Mekanın cennet olsun. Ve arkadaşlar geldik üçüncü odamızda bu. Dördüncü odayı göstereceğiz. Ben de kıyamıyorum ya böyle. Kıyamıyorum, basamıyorum. Burası da üçüncü oda arkadaşlar. Yine yatak başları. Yine orada bir dolap var. Yine burada bakım masası var. Dışarıda balkonu var. Bu bizim neyimiz etti? Üçüncü oda değil mi Can? Üçüncü oda. Üçüncü odanın arkasında burada da bir balkon var. Kullanışlı, oldukça geniş. Dördüncü odaya yüzümüzü çevireceğiz. Dördüncü odaya yüzümüzü çevirmeden önce burayı göstermiş miydik? Heh. Burada bir banyo daha var. Şimdiye kadar kaç banyo gösterdik? Aşağıda bir banyo odanın içinde idi. Sonra bir banyo daha koridorda idi. Sonra geldik bu üçüncü banyo. Üçüncü banyomuz bu. Ve dördüncü oda içinde bir banyo daha var. Yani genel olarak dört banyo, dört oda, salon, ayrı mutfak. Altı gözden oluşuyor. Seramik detayını unutmayın. Akıllı sistem yerden ısıtmayı da unutmayın. Bölgesel faktörü de unutmayın. Bölgesel faktörü de unutmayın. Bölgesi çok iyi. Sonra bu perdeleri hafif yana kaydırayım. Yandan çarklı yapayım. Önünde de böyle geniş iki odayı besleyen bir balkon var arkadaşlar. Her ne kadar biz göstermiş olsak dahi başta da pazarlık yaptım. Eleştiriler olur ki eleştiri olmasa insan kendini geliştiremez. Dedim ki ne dedim? Dedim ekspertiz yapabilirsiniz. Dilediğiniz bu işi bilen, bu işlerin değer tespitini yapan, devlet denetimli bankaların tayin ettiği ekspertizlere ne yapabilirsiniz? Değer tespitini yapabilirsiniz. Efendime söyleyeyim. Evet, burası da bir küvet var. Bunlar da güzel olmuş. Sonra bitiriyoruz galiba değil mi? Bitti. Sonra burası da banyomuz. Arkadaşlar biz bir de dikey çekeceğimizden dikey çekeceğiz bir de videoyu. Biraz hızlı yapsak da kusura bakmayın. Merdiven çok güzel. Alanı da güzel. Numaram belli. Yerinde görün. Gaybı da Allah bilir. Nasip, kısmet artık ne olacak bilemem. Bize düşen size tanıtmak. Saygılarımla iyi günler, hürmetler, iyi akşamlar.